Zaten bir daha kapıyı çevirme sıkacaktım ben bunu. Oha. Ellerinizi kaldırın deyince anladım <laughs> ben şey var diye. Sen kapkarı bir adamı görüyorsun. Üstünde belki bomba var. Ben bileceğim. Abicim biz çok yaşa yaşıyoruz. Kaldıran nedeni yazmıyor. Herkese güle güle. Kapkarı Ben Ben Abi çok kıymetli bir andı ya. Ahmet var ya yaka kamerası bu yüzden almak istiyorum biliyor musun? Böyle anonslara gidip de böyle buraya gelip. <laughs> abi ben GoPro almak istiyorum. Valla. Abi neleri var ya. Neler i̇çiyorlar, içiyorlar. içiyorlar. Abi on... Uyuşturucu eşi olmuş 14-15 abi. O çocuk psikolojisi tabi bozulur. Kedi abi, ıkık kemer tarafından. Abi mezarlara el basmayın. Ben de kötü yaşıyorum oturuyorum. Ay benim telefonum kaybetmiş. Bir ışıkları yok.